Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi de altın boncuklarla e, deste bozmadan çıkarma işlemini yapacağız. Dört basamaklı sayılarla yapacağız. E, yani takdir edersiniz ki evde çektiğimiz için bir düzen bu şekilde oluyor. Şimdi öğretmen tepsisine büyük sayı kartlarıyla bir sayı yazar. altı bin beş yüz kırk üçü yazdım ben. Bu da öğrencinin tepsisi. E, şimdi çocuğa soruyorum. Çağan, sen benden kaç binlik istiyorsun?
Dört bin.
Al bakalım. Bir binlik, iki binlik, üç binlik, dört binlik. Bu kalan binlikleri de boş tepsiye koyuyoruz. Çağan, sen benden kaç yüzlük istiyorsun?
Üç üç yüz.
Üç yüzlük istiyorsun. Bir yüzlük, iki yüzlük, üç yüzlük. Kalan yüzlükleri kalan tepsisine. Çağan, sen benden kaç onluk istiyorsun?
Yirmi.
Kaç onluk istiyorsun? İki onluk. Bir onluk, iki onluk. Benden kaç birlik istiyorsun?
İki.
İki. Kaseni uzat bana. Bir birlik, iki birlik, kalan birlik de buraya boşaltıyoruz. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi evet Çağan. Şimdi e, kaç tane binlik oldu sende?
Dört.
Sen, sen, e, sen benden dört binlik istedin. Kaç yüzlük istedin? Üç yüzlük istedin.
Üç yüz.
Kaç onluk istedin?
Yirmi.
İki onluk. Kaç birlik? İki birlik. Bakalım tepside kaç miktar kalmış? Daha var çünkü kalanlar. İki tane binlik kalmış. İki yüzlük kalmış. İki onluk kalmış. Bir tane de birlik kalmış. Bunu da sayı kartlarıyla yazalım. Çıkarıyoruz şimdi dışarı. Senin sayı kartlarını da çıkartalım. dört bin beş yüz kırk üçten dört bin üç yüz yirmi ikiyi çıkardığımızda iki bin iki yüz yirmi bir kalır. iki bin iki yüz yirmi bir kalan da bu.